İnsan, bir ömür kapılar çalar. Ama çoğu zaman bilmez ki en büyük kapı, kendi kalbindedir. İçindeki karanlıkla yüzleşmeden, nur ile aydınlanamazsın. Nefsini bil ki Rabbini bulasın. Gençliğinde öfkeyle bağırdığı sahne. Bir dilenciyi geri çevirdiği an. Bir gece seccadeye sarılıp ağladığı bir an. Ey nefs! Ne çok konuştun ama ne az sustun. Ne çok istedin ama ne zaman vazgeçtin. Kalbini toprağa koy ki tevazu yeşersin. Gözyaşlarınla yıka ki paslı aynan silinsin. Susmayı öğrendi, affetmeyi seçti, sevmeyi unutmadan kalbinde bir kapı açıldı. İşte şimdi artık görünüyorsun. Çünkü kalbin bir eve dönüştü. Allah, o eve misafir oldu. Kalbinde bir kapı var. Onu açacak olan sadece senin gözyaşındır.